안녕하세요, Jungkook이에요.
네, Jungkook입니다. 저 빨래 해야 돼요, 빨래.
빨리 해야 돼요, Jungkook이.
저희는 택시 불렀거든요.
우.
택시 오면 갈 거예요, 저희.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. 2 dakika içim geçmiş, iki ayrı yayın bildirimi gelmiş. Hiç rahat durmuyor bu çocuklar canım. Önce Taehyung açmış yayını Hobi ile, sonra JK tarafından açılmış. Sevdiğim 3 adam aynı yerde JK'in evindeler. Yayını şöyle özetlemek gerekirse JK grup mesajlaşmalarında gelmek isteyen var mı diye sormuş abilerine. Taehyung ve Hobi de hemen gelmiş evine. Bir şeyler yiyip sohbet etmişler bu saate kadar. Sonra çamaşır perisi JK çamaşır yıkarken Taehyung ve Hobi yayın açmış ilk. Hobimizin saçlar kısalmış iyikilerim. Tatlılık yapmasalar oturup buna ağlardım herhalde. Gideceği zaman tamamen asker tıraşı olur. Gitmesi yakındır yani. Taehyung'un ona sarılışı hele. Ayırmayın bu çocukları be. Yalnız oğlum her türlü yakıyor değil mi? Onlar taksi çağırdık. Gelince gideceğiz derken JK ise çamaşır katlamaya hazırlanıyormuş. Abileri gittikten sonra tipik başak erkeği canlı yayında bizim önümüzde Calvin Klein donlarını ve çoraplarını katlamış. Ne ballı markaya en baba reklamı yapıyor oğlum. İç çamaşırı tanıtımını böyle yapacak sanırım. Çünkü içine bir şey giymediği ceketle çekim yaparken bayağı utandığını söylemişti röportajda. Bu bana yeter zaten. Ne gerek var üstüne giymeye canım. Çorap ve donlarını katlarken de söyleniyor. Neden size bu yanımı bile gösteriyorum diye. Çünkü sen bizi çok seviyorsun balım. Yayını abileri açtığı için devam etmiş. Çamaşırları katlayıp yayını kapatmış. Çünkü çok uykusu varmış. Çok güzel bir mini yayındı. Daha uzun olanını bekliyorum yakın zamanda. Sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Sizi morluyorum iyikilerim.
아미 사랑해요.
아미 사랑해요. 저도 다시 올게요.